Gel tamam taşındı. Anacığım cır cır. Ben ettim sen etme. Allah aşkına.
Mehmet mi yalvarıyor?
Bu bir de cıllayı bir de ağlayı bir gör.
Yal Ha, dönmek istiyor tekrar. Dönsün diyor.
Bunu iste. Bunu iste.
Ağlıyor, gözyaşı döküyor.
Hı, biz de tarladayız. Bir yapmaz, iki yapmaz, bir yapmaz, iki yapmaz. Cır cır cır. Adam kısım bağırır mı? Bağır ya. Geldik biz bunlar bir tartıştık mı?
Hı, hı, ha. Salla yalanı yavrum.
Ben bunu vallahi de sallamayan, billahi de sallamayan.
Salla.
Üç ayla
Ağlamışsın şimdi,
Ya,
hürmetle yemin ediyorum
olabilir.
ya erkek adam ağlar mı ya?
sallamayan.
Ağlar, niye ağlamasın?
Ben bunu var ya sen ona dönmüyorsun diye lap lap dövdüm diye yalan söyleydesin.
Allah Allah.
O kadar cıllığı bu. Cıllamadım diye üç aylık üstüne yemin etler.
Kim?
Cırlamışsın, ağlamışsın.
Ya o eder ana eder, o eder, tamam uzatma.
Ama bak ben bu zamana kadar tuttuğum orucun üstüne ben yemin ederim.
Emine bak, burada çok yalanın çıkacak. Yalan konuşma burada.
La ben ne için yalanım çıkacak oğlum, ne yaptım ben sana oğlum, ne yaptım?
Bu.
Sen kız kardeşin birinden hoşlanmıyordun sen, biz de seni o kadar seviyorduk.
Kim? Kim? Buraya baksana. Şimdi, şimdi artık işin sonuna geldim ben.
Hı geldik.
Zaten ben ben başka daladan uğraşacağım ben.
Hı.
Senin kızın şimdiye kadar bana ne yapmış?
Ne yaptı?
He? Benim önüme kaç tane yemek koymuş?
Kim koydu yemeğini?
He? Bu adam akşam işte geldiği zaman benim önüme kaç sefer yemek hazır olmuş?
Kim koydu yemeğini?
Kimi? Kendim koydum.
Yapmadı mı sana hiç yemek?
Şimdi sen biz mi
Kendi.
Her gün
konuşuyoruz?
Kendim pişirdim, kendim koydum.
lokantadan yiyorduk abla.
Kendim pişirdim, kendim koydum.
O zaman da lokantadan yiyordular.
He.
Bir dakika Emine, Emine Hanım bir saniye.
Sen var ki.
Her gün neden lokantadan yiyorsunuz?
Diyorlar hoca.
Yok hani ne diyor ya abla?
Ha. Ne, sen yemek yapmıyor muydun?
Diyor ya.
Ya da
Yapmaz mı be?
Yapıyorduk abla, yapıyorduk.
Yaparlar
Ya
Yok abla ne yemeği ya?
be.
dışarıdan abla, dışarıdan gelirken böyle söylemesi bir
bir dakika.
Bunlar şimdi Esenler'e
şeyler alıyordu.
İşte onların
bağlamaya gittiler.
Abla
Bir dakika, bir dakika
Gelmiş buraya bu.
dışarıdan gelirken böyle biz mesela kaşık yemeği yapıyorduk.
söyle Ayşe'ciğim. Evet.
Bu da gelirken dışarıdan böyle mesela et getirirdi. Böyle hamsi falan getirirdi.
İşte onlar.
Ekstra bu da onları şey yapar. Yok ben bunu yemeyeceğim derdi. Ben bunu yiyeceğim derdi.
E, yemek yapıyormuş.
He?
Yemek yapıyormuş.
Öyle yani öyle.
Üç tane,
Yoksa hiç hiç.
Bu mu abla?
dört tane sana yemek yapılmaz mı be?
Abla o dolaptan çürüyenler bir gideni bir görsen var ya. Hey.
Peki neden yemek yapmıyordu?
Köyden gezmekten.
Sen götüreydin o yapardı.
Gezmekten abla.
Ha, gezmekten yemek yapmıyordu.
He.
İnanma.
Bu işi gezmekten.
Ama ama evde çocuklar var. Nasıl yemek yapmıyor?
İnanma.
Abla ço çocuğu bu mu bak çocuklara? Çocuklara ben baktım ya.
Öyle mi Ayşe'ciğim?
Niye sen sabah gidiyorsun akşam geliyorsun?
Gibi.
Senin bir hafta sonu yok, bir şeyin yok.
Mesela o şey, sen, sen burada engel çocuğunu benim işim var dediğim bile günde, günde bile bayramda sen kendin köye gittin. O, koca, eski, eski kocanı görmeye gittin sen.
İyi.
Burada ben baya.
Ben ailemin yanına gittim. Sen gönderdin git dedin, ben de gittim.
Değil mi? Ben sen gitmeden yalvarıyorsun.
Ailemin yanına gittim.
Evde kıyamet kopuyor.
Hayır o kavga mavga yok abla.
Hayır, sen yolladın.
Git dedi, ben
Evde kıyamet
Sen yolladın.
de gittim.
kopuyor. Gidecekler bunlar ana kız. Bu bir yandan. Ya ben var ya bana kavga diyorlar. Ben diyorum ki bak
Vallahi inan.
Ay.
Peki bir şey söyleyeceğim.
benim derdim var, borcum var.
Ay Ayşe, Mehmet çalışmıyor muydu hiç? İşi gücü var mıydı?
Abla aslında işi çok güzel.
Ne, mesleğin ne?
Bu batırdı, bu, bu. Her şey bu. Anası batırdı.
Kaynakçı abla.
Ha, kaynakçı. Sen mi
Kaynakçı Batı.
Hep bu batırdı.
batırdın?
Benim piyasayı rezil etti bu.
Ne yaptın?
Bana bakın, cezam varsa Allah aşkına beni bağlan, burada kabilleniyorum.
Oradan doğru. Ben, sen var ya, sen benim bak.
Ben bunun işimi olmasın o içinde.
Ben sekiz dokuz aydan beri çalışmam. Tabii benim psikolojim yerinde değil. Sen acele etme. Sen acele etme.
Senin Allah versin terbiyen başka bir şeyle sana verdim ekmekle haram yerin olsun.
Ha. Ya sabah ben sen ben ne ekmeğim var ya?
Yüzüne dizine dursun.
Ne ekmeğim var senin bende ya? Ne ekmeğin var?
Ben ne yaptım?
Boş konuşma. Ne ekmeğin var bende?
Ben ne yaptım?
Ne vereyim bana?
Benim evladımın yerine ben kurban oldum.
Ne götür vereyim bana? Ha ha. İşi gücü yalancılık.
Emine Hanım niye barıştırdın?
Büyük yalana bekle ya.
Bir dakika, neden barıştırdın onları?
Ya yalan konuşma be.
Ağlıyor.
Ah bir ağlay bir gör, bir ağlay.
Çok ağlıyor.
Biz kızımla şapır şapır dövüşecek bunun derdinden. Bunun derdinden.
Sen yaptın bu işe evraklarını.
Bak üç aylar hürmette yemin ediyor.
Erkekler ağlamaz diyor ama ağladı mı gerçekten?
Allah çarpsın ağlay. Bir ağ... Ben ettim sen etme.
Bir dakika dur.
Ben ettim sen etme. Biz bunlar şapır şapır dövüşettik ana kız ikimiz bunun derdinde.
Serap abla. Şuna sorsam Mehmet'in benimle kaç seneden beri işi yok diye bir sor bakalım.
İş var. Hayır ona yalan söyleme.
D N A testine bile gireceğim.
Tamam dur bekle.
D N A testine bile gireceğim. Hadi bakalım.
Ayşe, Ayşe'cim.
E tamam da konuşurken elini niye sağa sola kolu çeviriyorsun sen?
Hadi bakalım. Ya ben, ben rahatım yarın.
Azıcık düzgün otursana.
Benim alnıma tutuyor.
Tamam ben de hazırım.
Ben senden kaç seneden beri benim... Ya, uyuyacağım.
Tamam ben de hazırım.
Uyuyacağım.
Tamam yapalım.
Yapalım.
Neden boşanma davası açmadın?
Tamam yapalım.
Kim?
Neden boşanma davası açmadın?
He,
Adam kısmaçı.
Abla bu şimdi var ya lafı nereden nereye saplayacağını
abla parayı alan bunda. Suçlu adam ben yiyeyim.
Bir dakika ama sonuç.
şaşırıyor.
Bunların her şeyini ben yapacağım. Aslında he, ben zaten ben sundum bir şey bunlara.
Ne olacak yani yap, yapsaydın? O arkadaşlar bu telefonu alalım mı?
Dedim bak çocuğun babasını bulacağım dedim.
Bir dakika, çok önemli bir ihbar geldi. Bir önemli ihbar geldi. Buna hemen çok acil bakalım. Çok çok önemli. Peki Mehmet, e, sen evlenmeyi düşünüyor musun?
Heh. Kim?
Sen.
Yok. Ne bileyim.
Düşünmüyorsun.
Düşünmem abla ya. Ne evlenmesi ya?
Hı. Kadınlarla aran nasıl?
Heh.
Çok kadın arkadaşın var mı?
Benim.
Arkadaş soruyorum yani, sevgili demiyorum. Çok kadın arkadaşın var mı?
Var.
Kaç tane kadın arkadaşın var?
Ya öyle şey samimi olarak fazla yok.
Kaç tane? Samimi olduğun kaç arkadaşın var?
Ya samimi olma en fazla iki üçlü.
İki üç kişi.
He.
Onlar hep Zonguldak'tan tanıdığın arkadaşların mı?
Yok ya. Hiçbir tanesi benim çevremden. Benim Zonguldak'ta zaten daha ismini almam ben.
Hı hı. Evet, bunu bağlayalım arkadaşlar. Evet evet. Okey. Çok önemli ihbar geldi. Ne dediniz anlamadım ben arkadaşlar. Evet. Evet evet. Gördüm gördüm. Şimdi okey, önemli ihbarı bağlayacaklar. Peki TikTok'ta çok kadınlarla konuşuyor musun? Yazışıyor musun?
Yok.
Emin misin?
Eminim. Kime yazmışım? Çıksın bir tanesi söylesin bakalım.
TikTok'ta kadınlar sana merhaba Mehmet nasılsın, çok yakışıklısın falan dediklerine sen onlara yanıt veriyor musun? Bir dakika hanımlar.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Bir susacak mısın sen? He?
Hayır. İsmi Aslı'nın o yazdıklarımı kime yazmışım?
Ayşe peki çok TikTok'ta kadınlarla konuşuyor muydu?
Abla valla benim konuştuğum kadar o melek yani. Ben başkalarını bilemem. Şimdi günahını da almam yani.
Ee, Papatya'ya gidiyor, gidiyordum.
Onu papatyaymış, Ali'ymiş, Veli'ymiş ben onları bilemem.
Ha.
Ama benim bildiğim kadar kulağımla duyduğum, gözümden
Ha.
Şunu söylüyorlar.
gördüğüm melek.
Bak şunu söyle. İhbar sahibi çok konuşmak istemiyormuş ama ihbarı söyleyeyim. İddia söyle. Mehmet TikTok'tan kadınları kandırıyormuşsun.
Kim diyor onu?
Yani şimdi şimdi
Bağlansın abla. Bağlansın abla.
tamam.
Bağlansın.
TikTok'tan kadınları ağına düşüyor.
Ha. Bağlansın abla, sıkıntı yok. Hadi, hadi ispatını yapsın mı?
Dur. Yani şu anda şu anda bağlanmak istemiyormuş ama TikTok'tan kadınları kadınları kandırıp kad, kadınları kandırıyor.
Bağlansın abla. Kimse kim? O bunların tarafından o. Ha. Hadi çıkarsın bakalım. Ben, ben buradayım.
Abla bak ben diyorum, ben kadınları kandırdığını kandırmadığını bilemem.
Ya çıkarsın abla, ben buradayım. Bak hadi bağlansın. Muhabbet etsin ki böyle böyle. Mehmet bana bunu yazdı, şunu yaptı, bana ilişki terbiye etti.
Sadece tek kadınla mı görüştün?
Abla ben benim bildiğim kadar, kulağımla duyduğum kadar, gözümden gördüğüm kadar bir melek.
Bağlansın abla. Hadi çıkarsın bağlansın. Ben buradayım.
Ama diğerlerini bilemem.
Aa, aa, ama bunların tarafında o.
Yapar mı yapar bu.
Başka bir yerden olmaz.
Bu yapar.
Peki sen sürekli her gün TikTok'a mı giriyordu?
Bu yapar. Hayır abla akşamları öylesine giriyordum, bakıyordum, karşıma çıkıyorlardı.
Takip ed takip ediyorsun sen de ama o zaman.
Önceden bak bir say şeyim, şeyimde takip ediyordum. Sonra beni bunlar engellediler.
E nasıl sonra gördün seni engellediyse başka bir fake hesap mı açtın?
Yok öyle hani bir TikTok hesabım da yok. Oradan böyle şey yaparken e, karşıma çıkıyorlar. Öyle yani. Ama ben bunlarda ekliyken böyle benim hakkımda falan çok konuşuyorlardı.
Ne diyorlardı?
Beni hep böyle tehditle.
Kim tehdit ediyor? Mehmet mi?
İkisi de abla. İkisi de. Kadının ikisi de. Şimdi ben eve gideceğim. Düşünüyorum yani.
Olur mu canım? Niye tehdit etsin peki?
O kadın bundan korkmuyor. Bu bir şey yapamaz. Bu anca kendine yapar.
Nerede çalışıyor? Nerede memur bu arkadaş? Samimi oldum bu arkadaş nerede memur?
Ya bileyim ben abla ya.
Yani memur diyorsun, nerede olduğunu
Ya ben
Abla
bilmiyor musun?
bir milletin yanında ben derim.
bunun o kadının var ya İstanbul'da tanımadığı hiç kimse yokmuş. Anında diye aldattırırım diyor kadın. Anında aldattırırım diyor.
Aldırdı. Vay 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 vay. İçişleri Bakanı mıymış kendisi?
Bilmiyorum. Allah canları sağ olsun.
Hala canları sağ olsun diyorsun.
Vallahi dinliyorlarsa buna açık tezmat tabanınızı. Benim bir tane e, e, elimi sürmüşüm de yok. Merhabam da yok. Her riske girerim. Vuran çarpsın girerim.
Atma civcivim atma diyor buna abla. Hediyeleri böyle atıyor ya bu. Atma civcivim atma diye atma diye.
Da atarım sana ne ya? Ben Akman'a da atıyorum. Sana bile attım ben.
Peki bir şey söyleyeceğim. İnsan
La ben sana Bolu'dan bile yardım ettim lan. Sen ne kadar namkör adammışım be.
E, edecek tabii.
İnsanmışım be. Bolu'dan bile edeceğim mi?
Edeceksin yani.
Şi, şi, şimdi bakacağız.
Nikahlı karın değil miydim seni?
Şimdi bakacağız.
Nikahlı karındım. Niye etmiyor?
Kime? Ne diyeceğim şey?
Niye etmiyor?
Etmem.
E, edeceksin gene edeceksin.
Size ben bundan sonra suyumu vermem.
Et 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 bir şey olmaz bir şey olmaz.
Etmem.
bu ilişkiyi böyle bir aramızda ilişki yok diyorsun. Peki neden sana civciv?
Yok abla ya. Yok bu.
Niye civ...
Bu konuşmaya sıkışıyorsan işte o kadar sıkışı bir şey bulamazsın.
Kim, kim, kim kime civciv diyor? Kim kime civciv diyor? O mu sana diyor, sen mi onu diyorsun?
Kime? Ya benim ismim Civciv abla ya.
Ha, fake adın, şey adın, e, Insta, şey, TikTok'taki adın civciv.
Evet.
Ha, lakabın civciv
Karışma sen karışma.
Ve
mi?
Bak dişlerim gıcırdatıyorum ha.
ne Civcivsi abla ya? Hayal görüyorsunuz ya.
Ya öyle diyor ya. Bir daha yayınlasanıza şunu ya.
Benim adım Civciv abla ya.
Bir... <laughs>
Bizim köylerde tavuklara diyorlar onu. Tavukların civciklerine diyorlar.
Mehmet'e niye civciv diyorlar?
Onlar öyle alışmışlar abla. Bu da ona kendini de dedirttiriyor yani, helal olsun.
Tamam.
Civciklere yani tavukların civciklerine derler yani.
Yavrularına.
Yavrularına diyorlar.
Ekranlara gelsin bak, izleyelim şu civcivi.
Açın meydanı. Açın da meydan şöyle bir yiğit görsün. Açın meydanı. Açın da meydan şöyle bir yiğit görsün.
Senin kolay mı sevdani başımdan atmak? Senin hayalinle sarılıp ya.
Herkesin kurbanı olunmaz. Ama senin.
Kolay mı sevdani başımdan atmak? Senin hayalinle sarılıp.
Şimdi e, aranızda bir şey vardı, inkar ediyorsun.
Yok abla ya. Buna çarpsın yok ya.
Ha?
Yok abla ya.
Niye adını yazdırıyorsun o zaman? Bak.
Ya ben onu bir yerden aldım abla.
Ha, bir yerden aldın.
Öylesine paylaştım.
Ha.
Onu ben kendim yapmadım ya.
O kadar para vermedim kimseye diyorsun.
Ben vermedim abla. Ne alaka ya?
Ama Ayşe diyor ki arasında bir ilişki var, bir ilişki yaşıyor.
E, bulabilse bulsun. Boş konuşuyor. O, o zaten ona dayanarak buraya çıktı o.
Ki?
Sen,
Tamam, bir dakika Tunca,
Vallahi ben boşanmak için
sen ona dayanarak buraya çıktın
bir
çıktım.
sen, sen boş ver.
dakika Tun, Tunca Hanım bir şey söyleyecek.
Ee, sadece Mehmet Bey şunu hatırlatacağım.
Tunca Hanım söyleyin buyurun.
O civcivin sonundaki im sahipliği belirtiyor. Bunu söylemek istedim.
Yani seni sahipleniyor yani civcivim.
Evet.
Ya zaten civciv benim.
Me Tamam da sonuçta bak Türkçe'de İ M var ya, civcivim. Yani sen
Ya benim aklım vermez. Ben böyle şeylere fazla aklım vermez.
tamam, tamam ben sana söyleyeyim.
Ha, matematik olarak inceye ben, ben o incelere bakmam ben.
Bundan sonra bundan sonra o, o matematiktir, o Türkçe.
Ha.
Civcivim. Matematik değil.
Yok benim öyle aramda bir ilişki yok.
Matematik bir matematik iki kere iki dört.
Zaman geldiğinde göresin.
Dört kere dört. İki kere iki dört.
Ya o öyle o, tamam da ama benim böyle böyle sosyal medyada ben mesela bir şey gelişte paylaşırım.
Peki şöyle yapalım. Civcivim ne demek? Civcivim ne demek?
E, civciv.
Civcivim.
Ben anlamam o işlerden. İnce konulara girmek anlamam.
Peki tamam. <laughs> Ama sonuçta ikiniz de boşanmak <laughs> istiyorsunuz. Hiç konulardan anlamam diye de. Sizi dışarı alayım. Boşanmakla ilgili protokolü de Tunca Hanım sonra hazırlayacak. Elimizden geleni yapacağız.
Ben bu, buraya bir şeyler sunacağım ben.
Sonra sunarsın. Seni dışarı alayım ikinizi de. Hadi Ayşe'cim, hadi Emine Hanımcığım.
O para davası, ev davası hepsini yatıracağım ben masaya.
Hepsini, tamam, hepsini konuşacağız. Alalım sizi dışarı.
Depremden geldim ben.
Oradan gidebilirsin.
Sen o senetleri
Oradan gidebilirsin ya. Peki. Şimdi... E,